Aşkın mekan kurmamış yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır kirlenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır kirlenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda değerli bir gün kutlamak için bu videoyu çekiyorum. Ama benim için değerli. Belki sizin için de değerli olabilir. Benim için çok değerli kendisi. Bu videonun. Arkadaşlar, niye böyle bir giriş yaptım? <laughs> Onu ben de bilmiyorum. Bilmediğim halde öylesine bir video çekeyim dedim. Sonra bir sela oldu araba. Heh. Arkadaşlar bakın. İşte.
En iyi oyuncak arabalardan biri benim için. Hatta bana göre YouTube'lara göre çok daha iyi. Bana göre ama onlara göre belki benimki kötüdür. Bilmiyorum. O benim kararım. Bu bana göre öznel bir şey. Garaj yaptım arabamı. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi bu videonun amacını söylüyorum sizlere. Arkadaşlar bugün dedemin Tofaş'ının satılma kararını aldığı gün. Evet, <laughs> biraz uzun oldu ama öyle bir gün. Onu duyunca biraz duygulanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani belki işlerinde BMW daha iyi, BMW kraldır, bu ne çöp gibi araba falan diyenler olacaktır. Belki olacaktır da. <laughs> Çünkü BMW'ci çok bu hayatta. <laughs> O yüzden dolayı da bana göre BMW, yani şimdi BMW'yi seviyorum. Tamam, güzel araç. Seviyorum ama çok da <laughs> şey yapmak istemiyorum. Kötülemek istemiyorum. Yani bana göre de BMW çöp arkadaşlar. Seviyorum arabayı. Kötü şeyler de demek istemiyorum arabaya. Güzel araba. Ama ben sevmiyorum arkadaşlar. Herkesin şeyine göre mesela siz de Tofaş'ı sevmeyebilirsiniz. Yani bir şey demiyorum ben. Bu videoyu <laughs> genellikle Şahinciler daha çok beğenir. Arkadaşlar şimdi sizlere bunu niye önceden çekmiyordum? Üstünden aylarca yıllarca geçti bugün. Yani yıllarca demeyelim de aylarca geçti. Yani başka bir gün çekebilirdim. Mesela bundan 3 ay önce de çekebilirdim. Belki 10 ay önce de çekebilirdim. Ama niye bugün çektim? Şimdi sizlere onu söyleyeyim. Yani internette böyle şey yapıyorlar arkadaşlar. Belki bilirsiniz. Ben çok gördüm. Yani bir tane arabaya bakıyorlar. Ondan esinleniyorlar. Hiçbir arabadan esinlenmemiş diye şey yapıyorlar. İnternette insanları dolandırmaya çalışıyorlar.
Yani dolandırma, yani şeyle dolandırma değil de kandırmaya çalışıyorlar. Yani bu araba sadece kendi düşüncem diye şey yapıyorlar. İşte şey yapmaya şey yapıyorlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi o yüzden dolayı bunu aylarca yıllar önce çekmedim. Yani bugün benim için özel, sizin için de özel olabilir. Belki, bilmiyorum. O size kalmış bir şey. Yani isterseniz benimle beraber kutlayın, isterseniz benimle beraber üzülün. Arkadaşlar, garajda şöyle bir sade göstereyim. Şöyle. Sade göstereyim. Arkadaşlar bu küçüklerden, o büyük uzaktan kumandalılardan. Bu videoyu ben şeyden esinlendim, Mesut Bulut'tan. Yani ben bu videoyu Mesut Bulut'tan özendim. Bunu söylüyorum. Bakın. Diğerleri söylemiyor. Yani bazı YouTuber'lar belki bazıları söylüyor olabilir. Ama ben söylüyorum arkadaşlar. Ben esinlendim. Evet, o videodan esinlendim. Ben o videodan esinlenerek şey yaptım. İşte bu videoyu çekme kararı aldım. Çünkü o video da beni duygulandırdı <laughs> arkadaşlar. Evet, Mesut Bulut koleksiyondaki en anlamlı araba derseniz yazın çıkar arkadaşlar. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Birazdan keserim. Çünkü yani hepimizin ödevleri vardır illaki. Ben 5. sınıfım. Arkadaşlar, size son bir şey daha söyleyeyim. Ve videoyu kapatayım. Şimdi arkadaşlar, içinizden belki bu arabayı almak isteyenler olabilir. Yüksek bir miktarda para vermek isteyen olabilir. Ama ben bu arabayı satmıyorum arkadaşlar. Satmıyorum. 1000 lira verseniz satmam. Çünkü sebebini açıkladım. Bu araba benim için çok özel bir araba. O yüzden dolayı satmıyorum. Bunda kararlıyım. Yani 1000 lira demeyelim de yani lafın gelişi yüksek bir miktar verseniz bile satmam.
Onu söyleyeyim. Ben bu arabayı aldığımda 200 liraydı. Ben bunu sıfır almıştım. Şimdi o sıfır aldığım halinden eser yok. Normalde beyazı full boya yaptım ben. Sprey boyayla boyadım. Zaten belli oluyordur. Sprey boyayla da birkaç detay ekledim. Mesela şu üstünde güneş yanıkları var. İşte yani şurası belli oluyordur. Şurada çok büyük bir güneş yanığı yaptım. Yani orijinal boyasını şuradan anlayabilirsiniz. Şöyle bir elimi çekeyim. Şöyle. Tam oradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bu araba çok detaylı bir araba. Mesela bunu LPG'yi kimse takmasın yani. Bunu mesela Tofaş'ta orijinal alınca veriyorlar. Koku. Kart koku. Normalde yanında defteri de vardı. Düştü o. Arkadaşlar, belki şarkıyı sormak isteyenler de dinlemek isteyenler de olabilir. Şarkının adı Cengiz Kurtoğlu Küllenen Aşk. Ben remixini açtım. İsteyenler normalini açabilir. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin, isteyen abone olsun, isteyen abone olmasın. Görüşürüz. Bay bay.